Merhabalar, iyi pazarlar. Son videonun üzerinden biraz zaman geçti. Tekrar bir video çekelim, güncelleyelim. Neler yapmışız, neler anlatmışız, neler olmuş, son durum nedir? Bakalım. Anlattığımız şekilde ilerliyor mu, ilerlemiyor mu? Dünyadaki gelişmelerden neler etkilenir, neler etkilenmez onlara bir bakalım. Yine piyasa açık olduğu için Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin'de yine şu kırılımda bahsetmiştik. Buradan sert bir düşüş geldi beklediğimiz gibi. Sonra te- tepki alımıyla birkaç haber akışıyla yukarı aldılar. Buradan yine aşağıya bu kanala doğru bekleyeceğiz. Bu kanalda da bir süre oyalanıp yine bir alt kanala doğru bekleyeceğiz. Bu kanalları da yeni eklemiştik. Bakalım beklentimiz doğrultusunda ilerliyor. Neler olacak bakacağız. Geçelim dolar bazlı altın grafiğimize. Burada da yine şu kırılımı çizmiştik. Bu kırılımdan sert bir yükseliş geldi. Beklentimiz doğrultusunda ilerliyor. T L bazlı olan grafiğine bakıyoruz. Yine şurada bahsetmiştik. Kanal direncini kırıp üst kanala geçti. Buradan sonra artık kanal içindeki hareketlerini izlemeye devam edeceğiz. Beklentilerimiz aynı şekilde devam ediyor. Dolar grafiği yine yatay, yukarı doğru hafif yatay şekilde devam ediyor. İşte faizin yüksek kalmasıyla beraber bu yine bir süre bu şekilde devam edecek. Ondan sonra yine alıştığımız Benjamin grafiğine dönebiliriz. Endekste son durumumuzu yine böyle çizmiştik. Burada da on iki binlere doğru bir beklentimiz var. Aynı şekilde devam ediyor. Bozulma yok. Gayet güzel grafik. Hatta şurada yine şöyle bir formasyon oluştu. O formasyonun kırılımı da geldi. Yani on iki bine gitmemizde hiçbir engel kalmamış oldu. Yine çizdiğimiz grafiklerden Şok Market grafiğimiz vardı. Yine kanalın içinde devam ediyor. Şu kırılım sonrasında hareketini bekleyeceğiz. Henüz kırılım gerçekleşmemiş. Bu hafta gerçekleşmesini bekleyebiliriz. Kiler Holding yine kırılımda çizmiştik ama e, sert bir hareketle düşüş yaşandı. Malum borsadaki manipülatif düşüş sebebiyle. Destek kırılmış değil. Formasyon çizdiğimiz gibi devam ediyor. Bir problem görmüyorum ben. Global menkul değerler e, yine o da aynı sert düşüşte ufak bir ihlal yapsa da kanalın içine döndü. Kanalın içinde kaldığı sürece hiçbir problem yok. Petkim çizdiğimiz direnci sert kırdı. Yolunu biraz aldı. Beklentilerimize paralel şekilde devam ediyor.
Ulu Factoring yine burada çizmiştik. Yine sert düşüşte düşmüştü ama hızlı şekilde geri topladı. Direnci kırdı. Yine beklentilerimize paralel şekilde devam ediyor. Vakıf Finans yine kırılımını almıştı. Ancak sert düşüşte yine geri gelenlerden. Buradan artık onayını alıp formasyonuna devam etmesini bekleyebiliriz. Bursa Çimento. Bu yine kanal içinde devam ediyor. Yine burada ufak bir ihlal yaptı malum sebepten dolayı. Yine e, beklentimiz aynı şekilde devam ediyor. Bozulma yok. Pegasus'un kanallarını çizmiştik. Üst kanala atışını söylemiştik. Üst kanala attı. Bundan sonra üst kanalda takip edeceğiz kendisini. Özer'den Plastik. Yine aynı şekilde o da sert bir düşüş yaptı ama kanalın içine çok hızlı şekilde attı. Kanalın içinde yine hareketini takip edeceğiz. C M o da sert bir kırılım yaptı. Güzel bir yükseliş aldı. Formasyonu devam ediyor. Beklentilerimize paralel şekilde. Sanko Holding yine aynı şekilde sert düşüşle e, bir ihlal yaptı. Yine kanalın içine dönmeyi başardı. Onda da bir bozulma görmüyorum. Esenboğa Elektrik yine çok güzel bir onay aşaması. Onaydan sonra hareketini izleyeceğiz. Hiçbir bozulma yok. Aynı şekilde devam ediyor grafik. İpek'e yine kırılımda çizmiştik. Sert bir kırılım geldi. Hareketin devamına bakacağız. Kütahya Şeker yine yeşili kırdı. Beyaz kırılımına dayandı. Beyaz da kırdıktan sonra hareketini başlatacaktır. İzlemeye devam edelim. Hedef G S yine e, destek üzerinde oyalanıyor. Yeşili kırdıktan sonra hareketini başlatmasını bekliyorduk. Daha sonra da ikinci yeşilin kırılımını bekleyeceğiz. Bekleyip izleyip görelim. G S D Holding yine o da desteğe dönüp destekten tepki aldı. Yeşil kırılımını bekliyoruz. Yeşil kırılımından sonra hareketi gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Gelecek Varlık Yönetim o da yine destek hattında. Buralardan bir tepki gelmesini bekliyoruz artık.
Frigo yine şuraya kadar sert bir hareket yapmıştı. Ee, malum sebepten düşüşte buralara kadar geriledi. Tekrar aynı sert hareketi bekleyeceğiz. İşte uzun vadedeki formasyon da buydu. Anlatmıştık. Şuradan bir dönüşte sarının kırılmasını bekleyeceğiz. Dönüşü kötü oldu. Beklediğimizden fazla düştü. Tekrar yeşil at içine atması ya da beyaz kırılımı tekrar formasyonunu başlatacak. Ama destek değişmiş oldu. Desteği artık şu şekilde güncelleyebiliriz. Daha doğru bir çizim olacak. Bozma teknik grafik bu vardı. Orada da şu an böyle düzelttiğimizde bir bozulma görünmüyor. Brisen yine sert kırılım bekliyorduk. Yeşili kırınca sert bir hareket yaptı. Hareketin devamını izliyoruz bu kanalın içinde. Alkim, o da yine kanal içindeki hareketine devam ediyor. Buralardan tekrar bir hareketlenme bekleyeceğiz. Galata Wind yine burada çizmiştik. Kırılım malum sebepten dolayı gelmedi. Gelmediği için bir gerileme yaşadı. Burada kırılım geldi. Çok güzel sert bir hareket yaptı. Formasyonun devamını takip edeceğiz. Ege Gübre, o da yine aynı şekilde düşüp çok hızlı şekilde tepki aldı. O da formasyonuna devam ediyor. Hiç bozulma yok. Özge O, Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı aynı şekilde sıkışmanın sonuna doğru ilerliyor. Sıkışmanın sonunda da artık sert hareketler gözlemleyebiliriz. Hiçbir bozulma yok. İTFA, o da yine sert şekilde düşenlerden oldu. Tekrar kanalın içine atmasını bekleyeceğiz. Bir problem görünmüyor. Uluğun kırılımını çok güzel yapmıştı. Ancak ıı, malum sebepten o da desteğine doğru geri geldi. Kanalın içine döndü. Tekrar yeşili kırıp tekrar sert bir hareket bekleyeceğiz. Çimsa kırmızıyı çizmemiştik. Sonradan çizmiştim ben. Buradan döndüğünü, buralardan onay alacağını söylemiştik. Sert bir şekilde onayını aldı. Devam ediyor. Burada da yatayda bir direnci vardı. Onu da kırdı gibi görünüyor. Formasyonun devamını bekleyeceğiz. Kozal da yine sert şekilde düşmüştü. Çok hızlı tepki aldı. Kırılımını yaptı. Formasyonunu başlattı.
O Y A C yine kırılımda çizmiştik. Çok güzel bir hareket alıp yaklaşık yüzde onluk bir hareket yaptı. O da formasyona devam ediyor. Yani bakalım çizdiklerimiz ne yapmış diye kısa bir e, yayın açayım dedim. Yani gördüğünüz gibi problem yok. Beklentilerimiz doğrultusunda devam ediyoruz. Tekrar iyi hafta sonları diliyorum.